Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Cemre.
Benim adım Reyhan. Bugün sizlerle birlikte evcilik oyunu oynayacağız. Evcilik oyunumuzda bir anne ile var.
Bir baba.
Sen şunu. Açsana kız. <laughs> Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Baba arada bir evde kalıyor. Anne de markete girip eşyalar alıyor. Bu sırada baba da evi düzenliyor. Evi arada bir dağıtıyor. Anne geldiğinde ona biraz kızıyor.
Evet.
Anne markete gittiğinde farklı çeşitli eşyalar, oyuncaklar falan alıyor. Ve sonra fiyatını ölçüp alıyor. Ben size dükkanı, evi falan göstereyim.
Evet.
Zaten şu an ev gözüküyor arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şurası süslenme yeri.
Ama
Şurası lavabo, şu yeşil olan şey. Burası mutfak. Burası banyo. Şurası oyun yeri. Şurada da bir tane süslü bir kapımız var.
Süslenme.
Bir de burada televizyonumuz var. Televizyonda ne oynuyor bakalım?
Bakalım ben
Leli var. Arkadaşlar bir de marketimiz var. Marketimizde de şöyle eşyalar var. Annesi bunları alacak. Burada da kasiyerimiz var. Para ölçüyor. Burada da sepetlerimiz var. Annesi arada bir buraya gelip şeyler alacak. Aslında anne.
Ha.
Anne burada kaldı.
Ha, tamam. Olsun anne.
Ben şimdi şunu yerine koyup videoyu başlatayım. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Büyük kamerayı ayarlayayım. Arkadaşlar ben şu an videoyu donduracağım. Sonra kamerayı açacağım.
Hadi. Hadi ben bu girsin.
Hanım içeri girsene. Niye orada bekliyorsun boş yere?
Tamam. Tamam geliyor. Oyna bu. Demiyorum.
Üf geç bile.
Ha tamam geçtim.
Hadi ben banyo yapıyorum.
Allah.
Sen de oyun oyna.
Tamam.
Ne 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 ne.
Ne oynuyor tövbe estağfurullah. Anne yemek hazırlamam gerek.
Tamam yemek hazırla git ya.
Şuraya
Markete gidip yemek eşyaları al. Yemek eşyası bitti.
Tamam.
Paraları al önce.
Ha. Tamam. Paraları Allah.
Tüm hepsini al kız.
Tamam.
Şunu da al. Düşürdüm buraya.
Allah. Bunu alamıyorum. Hadi alayım.
Bunun içine koysana hanım.
Ha tamam.
Bu hanım da hiçbir şey bilmiyormuş ya.
Allah. Ben düştüm.
Hanım ne yapıyorsun sen? Her yeri bozdun hanım.
Ha tamam. Güzel dedim.
Geç hanımefendi.
Allah. Tamam.
Hanım ne yapıyorsun?
Dizeyim.
Paraları topla.
Tamam dizeyim. Allah. Önce şu oynaya tut. Tamam.
Şimdi bu Allah lan bu hanım bir şey bilmiyor lan.
Allah.
Ben seninle niye evlendim onu da bilmiyorum. Sakarlıkla üstün yok, bravo. Al şunu.
Aa, şunu düzenleyeyim.
Al lan şunu kapıdan al.
Tamam.
Kapıdan aşağı attım.
Tamam mı?
Al hadi.
Allah duvar yıkıldı.
Duvarı niye yıkıyorsun? Beceriksiz.
Allah.
Ben seninle niye evlendim ya?
Al.
Senin daha güzel hanımlar da var ama seni bulmuşum işte bula bula. Ve ben yapacağım. La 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 la.
Na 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 na.
Hoş geldiniz. Ne alacaktınız acaba?
Yemek eşyaları. Allah, param düştü.
Tamam. Şu bölümden alabilirsiniz.
Tamam.
Şurada bir sürü var.
Paramı şuraya koyayım. Ne alsam acaba? Ne alsam? Ne alsam?
Hanımefendi şurada bir sürü yemek eşyası var.
Ha, tamam. Görmedim de. Vay, alayım onu.
Sadece bunu mu alıyorsunuz?
Aa, yumurta var mı acaba?
Yumurta bitmiş hanımefendi. Kusura bakmayın.
Oo.
Ama bitmiş.
Bunu alayım mısın? O zaman bunu sadece alayım.
Sadece onu mu alıyorsunuz?
Hı hı.
Tamam, ben kaç lira olduğuna bakayım.
Kaç lira acaba?
Şöyle. Dit. Dit. Şöyle bakayım hanımefendi. 25 lira 5 kuruş.
Ne kaç tane yiyeceğim?
Dur hanımefendi, şu kadar verseniz yeter. Hanımefendi bu kadar yeter.
Tamam. Görüşürüz.
Ben şöyle paralarımı alayım.
Ay Allah, ben onu alamam ki, elim dolu.
Hanımefendi isterseniz size şöyle bir sepet vereyim. Buraya paranızı koyabilirsiniz.
Olur, ona paralarımı koyayım. Elimde de onu tutayım. İyi.
Buyurun hanımefendi. Bu arada durun, kartınızı almayı unutmayın.
Şu kapağı.
Bunu almanız gerek.
Tamam.
Üstünde 25 kuruş yazıyor paranız.
İyi. Paramı alayım.
Alın şuraya.
Allah. Abu. Nay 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 nay.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
La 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 banyo, la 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 banyo, banyo yapıyorum.
Of, çok yoruldum be.
Le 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 lom, le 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 lom. Oo, bir sesi mi geldi? Ben gidip bir bakayım. Çıkır.
Bak bir sürü yemek aldım.
Oha! Bakayım, bana ver bana.
Al.
Bunu mutfağa koyak şöyle.
Of be, çok yoruldum.
Niye yoruldun ya? Alt tarafı şu karşı yere gittim be.
Çok yoruldum yine.
Ben uyumaya gidiyorum.
Yok yoktu.
Ben uyumaya gidiyorum.
Tamam, ben de uyuyacağım.
Şu oyuncakları şuraya alalım.
Allah.
Uyuma yerine geçelim. Ya bu oyuncakları ben artık buraya koyacağım. Ben burada uyuyorum. Hanım.
Ben de uyuyayım.
Bu hanım vallahi çok sakar lan. Duvar bile kırdı.
Allah.
Abdül nasıl yemek yapacağım?
Ya ne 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 ben uyuyorum.
Allah! Duvarı yıkadım.
Lan bu hep duvarı yıkıyor. Ben seni öldürürüm lan. Bir yemek yapamadı bana. Ben uyuyorum neyse. Hop. Hanım.
Ne?
Yine mi duvarı yıktın?
Yok, yıkadım onu yere düzenledim. Allah!
Hanım ne diyorsun? Hanım ben seni buradan görüyorum hanım. Hanım bana yemek yap.
Tamam, tamam.
Bana yumurta yap.
Tamam.
Yok yok, şu göz şeklinde olan şeylerden al, jelibondan.
Tamam aldım.
Aldın değil mi? Ya hanım bunu bile açamıyorsun, getir bana.
He al.
Heh, getirdin.
Al gel.
Tamam.
Araç.
He, ben de şöyle bir açayım. Bak hemen açtım. Al şunu lan. Bir şeyi beceremedi. Ben 2 dakikada açtım be.
Al al. Allah.
Hadi.
Hepsini koy.
Yemek.
Tamam. Pembe mi?
Yemek, yemek.
Pembe mi? Hangi renk? Hangi renk bu?
Ya şu göz şeklinde olan jelibondan yap.
Tamam.
Yemek, yemek, yemek. Ben şöyle uyuyayım. Hobiş, hobiş.
Aa, şundan mı?
Yumurta.
Abla bundan bundan.
Yumurta istemiyorum ben. Göz şeklinden olan şeyden istiyorum. Sana vardı ya, nazar boncuğa benziyordu.
Tamam. Tamam.
Ondan istiyorum işte.
Tamam.
Bir sürü al bana ve tabağa koy. Yine duvarı yıktı bu hanım.
Hani yok.
Hanım yine duvarı yıktın.
Allah. Şimdi şuraya koyayım.
Bu hanım öyle sakar ki. Bak yine kırdın lan duvarı. Niye duvarı yıkıyor hanım?
Allah. Tamam. Tamam geri
Geri mi dön? Bu hanım vallahi kafayı yedi.
Tamam biraz daha alayım. Daha bir tane mi?
Bir sürü koy işte, bir sürü. Bir sürü. Ben de şöyle gidip biraz çişimi yapayım. Ay şöyle tuvalete oturayım.
Allah şimdi yine burada.
İyi, ben burada tuvaletimi yapacağım. Hanım yemek yapıyor musun?
Yapıyorum.
İstersen Eda Nur'u arayıp yardım etmesini isteyebilirsin.
Tamam. Alo, Edanur.
Efendim.
Gelir misiniz acaba?
Gelirim hem de hemen.
Tamam.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ay, kocam şunu istiyor. Yapar mısın?
Tamam.
Şundan.
Siz merak etmeyin. Ben şimdi bir sürü bulacağım. Evet. Şunları şöyle atalım.
Bak şu kadar tabağım kaldı. Tövbe estağfurullah. Kocam da galiba tuvaletini yapıyor bir. Tuvaletimi yapacağım.
Evet, tuvaletini yapıyormuş.
Ha tamam, tuvaletim geldi, tuvaletim geldi, tuvaletim yapıyorum dedim ya. Her zaman şaka yapıyor, şaka yaptı sandım. Her zaman ben şaka yapıyorum.
Ha tamam. Bu tarafa bak, bu tarafa.
Ha.
Şimdi bu birazcık daha bulalım. Bu kadar yeter mi yoksa yetmez mi?
Allah.
Tabağı tam doldurayım ben.
Yeter.
Tabağı tam doldurayım bence ben.
Tamam. Kocam üzülmesin.
Şöyle alalım.
Kocam bunu çok seviyor.
Çok mu seviyor?
He.
Ama jelibon faydasızdır.
Aa doğru. Ay yemek yemiyor.
Kocana bunu verdiğinde de ki jelibon faydasız, bir daha yapmayacağım de.
Tamam.
Ben de şunun kapağını kapatayım. Mutfağınız buradaydı değil mi?
Evet.
Tamam, ben o zaman bunu buraya bırakayım şöyle.
Ay orada değil de.
Şuraya koyayım. Ben gidiyorum ya.
Görüşürüz.
Gidiyorum ben.
Ha.
Yine duvarı yıkmışsınız hanımefendi.
Hani Allah.
Bu hanım o kadar sakar ki ben bile artık sevmemeye başladım.
Alo.
Allah Allah.
Yani kocam. Tak tak tak. Tak ne oldu lan? Yemek ver. Ne? Jelibon faydasız bir daha yapmayacağım, tamam mı?
Tamam, içeri gel. Ben içeri gittim.
Tamam geliyorum.
Bırak. Öbür taraftan geleceğim. Bu da hiçbir şey bilmiyor be. Kalk kız. Şuradan gel şuradan.
Adam buradan geçeceğim.
Gel şöyle hanım.
Abi yalı kaldım.
Hanım tamam. Sen şimdi git. Sen şimdi git uyu.
Tamam. Hadi nerede uyuyayım ya?
Ama uyuma yeri burasıydı. Şurada uyu işte sen. Gel bir göstereyim. Sen burada uyu tam.
Tamam.
Burada uyu.
Yok ben bir tane televizyon izleyeyim.